Evet, şu anda Gazi Osman Paşa yanı sıra İstanbul'un en ünlü kafelerinden Şanzelize Kafe'nin önünde.
Oğlum, lan bu Mustafa değil mi?
Şu anda Gazi Osman Paşa yanı sıra İstanbul'un en ünlü kafelerinden Şanzelize Kafe'nin
Çok benziyor. Oğlum o Mustafa lan bu.
<laughs>
Oha.
Lan ne alaka?
Vallahi soracağım, sen kim, ne yapıyorsun burada diye.
Oğlum zaten videonun ismine dikkatlice bakar mısın amına?
Tamam gördük Mert, onu konuşuyorduk zaten.
Onu şey yapıyoruz zaten ya.
Ha, okey.
önündeyiz. Part 4.
Naya, Muhammad, Mr. Worldwide. It's like deja vu, baby. Darling.
<laughs>
Ulan kalmadı şöyle mekanlar ya.
Harbi kalmadı şöyle mekanlar ya. Aha geliyor bak bak bak.
Bu.
<laughs>
İçerideki var ya, ter kokusu burnuma geldi yemin ederim.
Kanka video inanılmaz. İnanılmaz. Devam etsene video.
Herkes o kadar kendini veriyor ki. <laughs> Yani günümüz kulüplerinde bu eksik işte. Kendini vermiyor insanlar. Ya olaya vermiyorlar kendilerini. Bu arada 0000 birinci yılımız kutlu olsun doste.
Eyvallah paşkosu.
Birinci yılımız kutlu olsun chat. Sizleri seviyorum. Nice güzel yayıncı senelerimize inşallah.
Bir şey söyleyeceğim Efe sana.
Galiba. Ha.
PUBG yayın yapıyordun ya bir ara. PUBG oynuyorduk.
Evet.
O bu bir yıl içine dahil mi?
Hayır.
Değil değil mi? Ha.
Çok eski lan o.
Ya.
Düzenlinin birinci yılı.
O çok eski.
Ha, okey.
Tabii.
Okey.
Aa, Emre?
Oğlum Mustafa bu.
Evet.
Net Mustafa net.
<laughs> Ya abi gözünün yağını yiyeyim ya. Sen burada ne yapıyorsun?
Dansların hiçbirinin kötü olmaması peki?
Bence bu arada her ilçeye, her mahalleye böyle lokal bir gece kulübü lazım. <laughs> Ben böyle düşünüyorum.
Çok iyi fikir ya.
Yani yanlış mıyım İsmet?
Bir şey diyeceğim. Aşırı katılıyorum buna.
Neden bu kültür sadece Evet, neden bu kültür sadece elit yerlerle kısıtlı kalsın?
O mahallenin kültürünü yansıtacak bir gece kulübü.
Neden sadece standlara, localara binlerce TL paralar verilerek gece kulübüne girilebilsin?
Ya artık
Yani şöyle söyleyeyim Efe sana.
vallahi o kadar haklısın ki hiçbir şey diyemiyorum.
Burdur'un Bucak ilçesi böyle bir harekete hazır değil. <laughs> Olursa neler olacağını...
Az önce onu mu hayal ediyordun? Şöyle bir uzaklara daldın.
Evet. Bir düşündüm ya. Düşündüm.
Peki Star Bucaks'ın
Mışıroğlu'nun orada oyun oynadığını falan düşündüm, anladın mı?
Star Bucaks'ın Bucak'a getirdiği ve başarısız olduğu açılımdan sonra mı kulübün tutmayacağını düşünüyorsun?
Evet. Hayır, daha önce Bucak'ta kulüp varmış.
Bucak 29.
Alakasız. 90'larda varmış. Anlatılanlara, büyüklerimizin anlattıklarına göre söylüyorum. Çok fazla silahlı yaralama olmuş orada. O yüzden kapatılmış.
Anladım.
Ya kanka Bucak'ın insanı, bak Bucak'ın insanı iki şeyi beceremez kanka. Bir sevmeyi, iki sevilmeyi. Öyle bir dünya.
Aga be.
Bak öyle bir dünya. İkisini de başaramaz. Hiçbir şey yapamaz yani, anladın mı?
İlk kan amına koyayım, girsene. Ya söyle kanka.
<clears throat> Bucak'ın insanı hangisini verecek ona göre tonlayayım.
Sen söyle, o verir uygun bir şey.
Bucak'ın insanı iki şeyi beceremez. Bir sevmeyi, iki sevilmeyi. Var gerisi sen.
Aga.
Çok alakasız.
Senin ben verdiğin şarkının amına koyayım.
Neresi? İnanılmaz.
Bir de o bilir istediğini verir falan filan dedim ya.
<clears throat>
Bir daha.
Trollü.
Kanka kötü yaptı.
<laughs> Trollü.
Kötü yaptı. Ben girmek istemiyorum.
Abi yap vallahi vereceğim.
Yap bir daha, bir daha.
Bucak'ın insanı iki şeyi beceremez Efe.
Neyi Emre?
Bir sevilmeyi.
Yanlış söyledim.
Bir daha baştan alalım. <laughs> Dur. Bucak'ın insanı iki şeyi beceremez Efe.
Neyi üstad?
Bir sevmeyi, iki sevilmeyi Efe.
Aga.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü.
Eyvallah.
Rica ederim.
Nereye kanka?
Uykumu açacağım.
Şanzelize?
<laughs>
Tamam, onu devam edelim. <laughs> Sonra uykumu açacağım ama. Bir şey diyeceğim. Bence 25'er TL'leri var kast olarak. Kızlara 25'er TL verilmiş.
Net.
Yani bir 10 dakika videoda çıkıyor. Ya sen ne yapıyorsun ama? Afrodizyak saçıyor ya.
Aha.
Ama girişimci fikir bak. Bak
Peki bir şey söyleyeceğim.
böyle mekanlar vardır kanka. Şimdi ben taşlar bana atılsın gene her zaman gibi. Böyle boktan mekanlar vardır her yerde. İstanbul'un farklı farklı yerlerinde böyle boktan boktan mekan. Ama adam girişimcilik yapıp videosunu çekmiş. 500 bin izletmiş.
Aynısını söyleyecektim.
500 bin izletmiş. Yani yapacak bir şey yok, diyecek bir şey yok kanka.
Gazi Osman Paşa'nın ortasına Şanzelize Kulüp diye gerçekten disco konseptli bir yer açan ve bunun tanıtımını yapan ve o dönemlerde bu kulübü gerçekten ünlü bir hale getiren bir adam. Sence başarılı bir girişimci midir değil midir?
Başarılı bir girişimcidir.
Burası hiç olay olmasaydı, 2-3 kişi gitseydi, bir hafta sonra kapansaydı bundan daha mı başarılı olacaktı?
Asla ve asla.
Eyvallah.
En azından adam bir şeyler yapmaya çalıştı kanka.
İşte. İşte o görsel.
Şöyle 3-4 dakika çerezlik bir şeyler yap geliyor.
Tamam, ben bir rölantideyim.
Chat barıştık mı? Beni seviyor musunuz lan? Şşş. Bakın ben balık burcuyum. Anksiyete